Merhaba afacanlar, bugün sizinle nesne sayalım mı? Hadi bakalım, burada kaç tane top var? Önce ona bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sayalım. bir top, iki top, üç top, dört top, beş top. Afacanlar, şimdi burada kaç tane yıldız var acaba? Hemen sayalım mı? Evet, bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız. Tekrar sayalım. bir, bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız. Şimdi de çocuklar siz sayın bakalım. Evet, sizin de saydığınızdan eminim çocuklar. Evet afacanlar, bu kutumuzun içinde ne var acaba? Çok merak ettim. Hmm, ne olabilir acaba? O zaman beşe kadar öğrendiğimiz için beşe kadar sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, sürpriz. İçinde mandal varmış. Kaç tane acaba?
Başla.
Hemen yıldızların içine bırakalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, mandalcıklarımızı sepetimize tekrar bırakalım. bir, iki, üç, dört, beş.